Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. K P S S ve A G S tarih soru çözümü videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizler için hazırlamış olduğumuz soruların çözümlerini gerçekleştireceğiz. Bu video serimizin üçüncüsü arkadaşlar. Daha önceki videoları kanalımızda bulabilirsiniz. iki bin yirmi altı sınavlarına kadar tarih, coğrafya, vatandaşlık ve A G S'ye dair soru çözümlerini yine bu kanalda bulacaksınız. Sizden tek ricamız kanalımıza abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Çin Seddi, Moğol ve Türk boylarının saldırısına karşı savunmak için yapılmıştır. Çin Seddi'nin yapılmasına neden olan devlet aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Baktığımız zaman Teoman döneminde Çin üzerine düzenlenen akınlar ile Çin Seddi'nin inşa edilmesinde etkili olunmuştur. Fakat Çin Seddi'nin yapılmasına neden olan hükümdar kimdir arkadaşlar? Mete Han'dır. Mete Han orduları onlu sisteme göre dizmiştir. Türk boylarını tek bir bayrak altında toplamıştır. İpek yolunu denetim altına almıştır. Mete Han kimdir arkadaşlar? Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdardır. Bu nedenle cevap da B şıkkı Asya Hun Devleti olacaktır. Karahanlılar tarafından kurulan Türk İslam tarihinin ilk medresesini soruyor. Baktığımız zaman Nizamiye Medresesi ve Nişabur Medresesi Büyük Selçuklular, Yağıbasan Medresesi Anadolu'da kurulan ilk medresedir. Danişmentliler, İznik Medresesi ise Orhan Gazi döneminde kurulmuştur. Osmanlı Devleti arkadaşlar. D şıkkındaki Semerkant Medresesi Türk İslam tarihinin ilk medresesi olup Karahanlılar tarafından kurulmuştur. Cevap D şıkkı Karahanlılar, yani D şıkkı Karahanlılar tarafından kurulan Semerkant Medresesi olacaktır. Kurulduğu yer Sivas merkezli olmak üzere Kayseri, Malatya, Tokat ve Amasya'dır. Önemli eserleri Yağıbasan Medresesi, Emir Gazi Kümbeti ve Çukur Medresesi'dir. Yukarıda verilen beylik aşağıdakilerden hangisidir? Bu beylikler Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleridir arkadaşlar. Çaka Beyliği denizci bir beyliktir. Batı Anadolu'da kurulmuştur. Bunun yanı sıra diğer beyliklere bakalım. Mengücekliler arkadaşlar Divriği Ulu Cami önemli eseridir. Erzincan, Kemah, Divriği ve Şebin Karahisar'da kurulmuştur. Baktığımız zaman Artuklular deyince aklımıza Diyarbakır, Mardin, Harput ve Hasankeyf gelecek. Artukluların eserlerine bakalım. Malabadi Köprüsü, Hatuniye Medresesi, Necmettin Külliyesi ve Hasankeyf'tir. Saltuklulara baktığımız zaman arkadaşlar Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Erzurum, Bayburt civarında kurulmuştur. Erzurum Ulu Camii, Tepsi Minare, Üç Kümbetler, Kale Camii ve Mama Hatun Türbesi Saltuklular için geçerlidir. Yukarıdaki bilgilerin verildiği beylik ise A şıkkındaki Danışmentlilerdir. Haçlılara karşı en çok mücadele veren beyliktir. Birinci Türk beylikleri arasındaki en büyük beyliktir. Yağıbasan Medresesi, Emir Gazi Kümbeti ve Çukur Medresesi'nin sahipleridir. Cevabımız A şıkkı Danışmentliler olacaktır.
Aşağıdaki savaşlardan hangisi Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasında gerçekleşmemiştir? Bunun için arkadaşlar bir kodlamamız var. Sizinle onu paylaşalım. Sınav iki diye kodluyoruz. Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasında yapılan savaşları Sırpsındığı, birinci Kosova, Niğbolu, Varna ve ikinci Kosova Osmanlı Haçlılar arasında yapılmıştır. Fakat D şıkkındaki Ankara Savaşı ne zaman yapılmış? birinci Bayezid zamanında Timurlularla yapılan bir savaştır. Bu savaşın kaybedilmesinden sonra Osmanlı geriye gitmiştir. İstanbul'un fethi gecikmiştir ve Osmanlı Fetret dönemine girmiştir. Bu nedenle cevap D şıkkı Ankara Savaşı olacaktır. Halkın saray çevresine tepkisi, savaşlarda başarısız olunması, ıslahatların halktan kopuk olarak yapılması isyana neden oldu. Bu isyan sonucu üçüncü Ahmet tahttan indi, yerine birinci Mahmut getirildi. Yukarıda belirtilen isyanı soruyor. Baktığımız zaman Uçuktepe isyanı ikinci Murat zamanında gerçekleşmiştir arkadaşlar. Uçuktepe isyanının bir özelliği de ilk Yeniçeri isyanı olmuştur arkadaşlar. Cem Sultan olayı ikinci Bayezid zamanında gerçekleşmiştir arkadaşlar. Cem Sultan olayı öncesinde iç meseleyken sonrasında dış mesele haline gelmiştir. Bu Osmanlı'nın yükselme dönemindeki duraklamayı yaşatmıştır. Bu da önemli. Celali isyanlarına baktığımız zaman on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Sultan birinci Selim döneminde başlayıp Sultan birinci Ahmet zamanına kadar devam eden nedir arkadaşlar? İsyanlardır. Şeyh Bedrettin isyanı birinci Mehmet döneminde gerçekleşmiştir. Osmanlı Devleti'nin ilk dini isyanıdır arkadaşlar. Yukarıdaki açıklamada verilen isyan ise C şıkkındaki patrona Halil isyanıdır. Bu isyan sonucu ne olmuş arkadaşlar? Lale Devri sona ermiştir. Doğru cevap C şıkkıdır. Türkçülük akımının önde gelen temsilcilerinden biridir. Üç tarzı siyaset makalesi önemlidir. Yukarıda verilen bilgi aşağıdakilerden hangisine aittir? Baktığınız zaman arkadaşlar Türkçülük akımının birçok temsilcisi olabilir. Fakat burada üç tarzı siyaset makalesi çok çok önemli arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkındaki Yusuf Akçura'dır. Yusuf Akçura Türkçülük akımının yanı sıra Türk Tarih Kurumu'nun da başkanlığını yapmıştır ve dört dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilliği de yapmıştır. Cevap B şıkkı Yusuf Akçura olacaktır. Osmanlı Devleti'nde ikinci Mahmut zamanında Türkçe ve Fransızca olarak çıkartılan ilk resmi gazete, hep karıştırılıyor arkadaşlar. İlk özel gazete ve ilk resmi gazete. İlk özel gazete Abdülmecit zamanında, Sultan Abdülmecit zamanındaki Tercüman-ı Ahval'dir. İlk resmi gazete ikinci Mahmut zamanında çıkartılan Takvimi Vekai'dir. Bu nedenle cevap da B şıkkı olacaktır. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgal edilen ilk yer.
Hatay değil arkadaşlar. İşgal edilen ilk yeri soruyor. İşgal edilen ilk yer Musul'dur. Soruda bize Anadolu'da işgal edilen ilk yer diye sorsaydı cevap Hatay olacaktı. Ama Anadolu ifadesi soruda geçmediği için cevap B şıkkı Musul olacaktır. Lütfen siz de bunu karıştırmayın. Sağlık Bakanlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını takiben üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi tarihte üç sayılı kanunla kurulmuştur. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk Sağlık Bakanı soruyor. Şunu iyi ayırt edelim. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk Sağlık Bakanı'nı soruyor arkadaşlar. Cumhuriyet döneminin değil, Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Soruyu okurken lütfen doğru okuyalım. Yani birisi bin dokuz yüz yirmi üç, birisi bin dokuz yüz yirmi. Birincisi Türk, Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi, diğeri Cumhuriyet dönemi. Baktığımız zaman Bekir Sami Bey ilk Dışişleri Bakanı, Doktor Rıza Nur Milli Eğitim Bakanı, Celalettin Arif Bey ilk Adliye Bakanı, Hakkı Behiç Bey nedir arkadaşlar? İlk Maliye Bakanı'dır. D şıkkındaki Adnan Adıvar ise Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk Sağlık Bakanı'dır. Cevap D şıkkı Adnan Adıvar olacaktır. Lozan Barış Konferansı'na gidecek heyete İsmet İnönü'nün başkanlık etmesi için aşağıdaki kişilerden hangisi görevinden istifa etmiştir? Dönemin Dışişleri Bakanı olan, bunun yanı sıra Türkiye'de Adalet Bakanlığı yapmış, Türkiye'de Hariciye Vekilliği yapmış, Türkiye'nin Birleşik Krallar Büyükelçiliği görevini yapmış, Türkiye'de sekiz dönem milletvekilliği yapmış, Meclis-i Mebusan'ın üç ve altıncı döneminin mebusluğunu yapmış Yusuf Tengirşenk bu heyete İsmet İnönü gideceği için ne yapmış arkadaşlar? İstifa etmiştir. Doğru cevap E şıkkı Yusuf Tengirşenk olacaktır. Aşağıdaki bankalardan hangisi Mustafa Kemal Atatürk döneminde açılmamıştır? Baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bin dokuz yüz otuz yılında, İş Bankası bin dokuz yüz yirmi dört yılında, Sanayi ve Maden Bankası bin dokuz yüz yirmi beş yılında, Emlak ve Eytam Bankası bin dokuz yüz yirmi altı yılında kurulmuştur. Yani bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasındaki Mustafa Kemal Atatürk döneminde kurulmuştur. Ziraat Bankası ise arkadaşlar memleket sandıklarının devamı niteliğinde olup İstimdat döneminde kurulmuştur. Yani ikinci Abdülhamit zamanında kurulmuştur. Bu nedenle cevap A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde hazırlamış olduğu raporlarla ülkemizdeki müziğin gelişimine katkıda bulunmuştur? Baktığımız zaman arkadaşlar Albert March, Sunduğu rapor doğrultusunda Darülfünun kapatılmış, İstanbul Üniversitesi açılmış. Bunun yanı sıra Sandler Hatay raporu sunmuş. John Dewey köy enstitülerinin oluşum fikri nerede yatıyor arkadaşlar? John Dewey'in düşüncelerinde yatıyor. General Harbord Doğu Anadolu için bir rapor sunmuş. Burada müziğin gelişiminde katkıda bulunan kişi A şıkkındaki Paul Hindemith olacaktır. Almanya'nın tek başına kalan İngiltere'yi tamamen yok etmek için düzenlemiş olduğu hava harekatını soruyor. Baktığımız zaman arkadaşlar, özür dilerim, Normandiya çıkartması General Eisenhower kumandasındaki müttefik kuvvetlerin bin dokuz yüz kırk dört yıllarında giriştiği nedir arkadaşlar? Hücum harekatıdır. Barbaros Harekatı ise Alman Silahlı Kuvvetleri'nin Sovyetler Birliği'nin işgali harekatına Alman kaynaklarında verilen addır. Pearl Harbor saldırısı nedir arkadaşlar? Japon Deniz Kuvvetleri'nin bin dokuz yüz kırk bir yılında Hawaii adalarının Oahu adasında bulunan Pasifik filosu ve Pearl Harbor askeri üslerine karşı düzenlediği saldırıdır. <clears throat> Midway Deniz Savaşı ise arkadaşlar yine Japon İmparatorluğu'nun Pearl Harbor saldırısından altı ay ve Mercan Deniz Muharebesi'nden bir ay sonra düzenlemiş olduğu deniz muharebesidir. Bize Almanya'nın tek başına kalan İngiltere'yi tamamen yok etmek için düzenlediği hava harekatını sorduğu için cevap C şıkkındaki Kartal hücumu olacaktır. A B D aşağıdaki olayların hangisinde Türkiye'ye üç yıllığına silah ambargosu koymuştur? A B D Türkiye'ye üç yıllık silah ambargosunu bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılan Kıbrıs Barış Harekatı sonucu koymuştur arkadaşlar. Çıkmış bir sınav sorusudur. Bunu da koymak istedik. Doğru cevap D şıkkı Kıbrıs Barış Harekatı olacaktır. Yukarıda bazı bilgileri de verilen Orhun kitabeleri günümüzde aşağıdaki yerlerden hangisinde yer alır? Arkadaşlar Orhun kitabeleri Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk yazılı metin eseridir. Türk alfabesiyle yazılan ilk eseridir. Bilge Kağan, Kulun Tonyukuk ve Kültigin adına dikilmiştir. Yolluk Tegin eserleri taşlara kazımıştır. Yazıtları Danimarkalı bilgin Thomson tarafından okunmuştur. Okunan ilk kelime Tengri'dir ve Orhun yazıtları günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde yer alır. Doğru cevap C şıkkı olacaktır. Yukarıda verilen eserin sahibi olan bilim insanını soruyor. El Kanun Fit Tıp eserinin içeriği kendi hekimlik deneyimlerine, Orta Çağ İslam tıbbına, Antik Yunan hekim Galen'in yazılarına, Antik Hint tıp geleneğinin hekimlerinden Şuşruta ve Çaraka'ya ve Antik Arap ve Pers tıp geleneklerine dayanmaktadır. Bu eserin sahibi kimdir diye soruyor. Baktığımız zaman arkadaşlar Sabuncuoğlu Şerafettin ikinci Mehmet döneminde tıp alanında çalışmalar yapmış. Mücerrebname en önemli eseri olmuştur. Utbi Gazneliler dönemindeki bir tarihçidir. Tarihi Yemin adlı kitabı vardır. Baktığımız zaman İbn Rüşd Batı'da Averroes olarak bilinir. Tıp, felsefe ve astronomi alanında kendini gelişmiştir. İbn Haldun ise arkadaşlar tarihçi ve sosyologtur. Mukaddime adlı eseri vardır. Hatta çok yakın bir zamanda güncel olaylar kısmında çıkmıştır. El Kanun Fit Tıp eseri İbn Sina'ya aittir. İbn Sina Batı'da Avicenna olarak bilinir ve farmakoloji biliminin kurucusudur. Doğru cevap E şıkkı İbn Sina olacaktır. Osmanlı Devleti'nin ilk beylerbeyliği olan Rumeli Beylerbeyliği bin üç yüz altmış iki yılında kuruldu. Hangi padişah döneminde kurulmuştur diye de soruldu arkadaşlar. İki tane beylik var. Anadolu ve Rumeli arkadaşlar. Bunları karıştırabilirsiniz. Karıştırmamanız için şöyle bir şeyimiz var. Anadolu kelimesi size birinci Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt'ı çağrıştırsın. Anadolu Beylerbeyliği, Anadolu Hisarı, Anadolu Türk Birliği, Anadolu Sultanı deyince aklımıza birinci Bayezid gelsin. Rumeli Beylerbeyliği deyince aklımıza ise birinci Murat gelsin. Doğru cevap A şıkkı birinci Murat olacaktır. Resmi görevle başka bir ülkeye gönderilen elçilerin veya beraberindeki kişilerin gittikleri yerlerdeki gözlem ve izlenimlerini aktardıkları eser. Baktığımız zaman arkadaşlar seyahatname dediğimiz şey kısaca bir gezi yazısıdır. Bir insan gezdiği, gördüğü yerleri kaleme alır ve bunu yazarak anlatır. Buna da seyahatname denir. Esham iç borçlanma denir. Sefir elçi denir. Müstensih ise arkadaşlar yazıyı çoğaltan kişilere verilen addır. Sefir elçi ise aynı kökten geliyor. Sefir sefaretname. Elçinin yazdığı notlara ise sefaretname denir. Bu nedenle cevap da C şıkkı olacaktır. İkinci Meşrutiyet döneminde birçok parti kurulmuştur. Aşağıdaki partilerden hangisi İttihat ve Terakki Fırkası'na karşı kurulmuş en önemli nedir arkadaşlar? Muhalefet partisidir. Ahrar Fırkası Prens Sebahattin önderliğinde kurulmuştur. Ahali Fırkası İsmail Bey önderliğinde kurulmuştur. Daha sonrasında Hürriyet ve İtilaf Fırkası'na katılmıştır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyet döneminin ilk neydi arkadaşlar? Muhalefet partisiydi. Başkanı Kazım Karabekir'di. Yine baktığımız zaman Hürriyet ve İtilaf Fırkası İttihat ve Terakki'ye karşı kurulmuş en önemli muhaliftir. Bunu Damat Paşa, Damat Ferit Paşa önderliğinde kurmuşlardır arkadaşlar. Bize de bunu sorduğu için cevabımız D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti çok partili hayata ne zaman geçmiş? İkinci Meşrutiyet döneminde geçmiş. Bunu da lütfen bilelim arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı Hürriyet ve İtilaf Fırkası olacaktır. E şıkkındaki İttihat-ı Muhammedi Fırkası da yine ikinci Meşrutiyet döneminde kurulan İslamcı siyasi bir partidir.
dördüncü Murat zamanında yaşamıştır. Seyahatname adlı on ciltlik eseri vardır. Yukarıda bilgileri verilen kişi kimdir? Baktığımız zaman Katip Çelebi astronomi, coğrafya alanında çalışmıştır. Keşf-i Sünun ve Cihannuma önemli eseridir. Seyyid Ali Reis yine astronomi ve coğrafya alanında çalışmış. Miratül Memalik adlı kitabı vardır arkadaşlar. Yine Kemal Paşazade en önemli şair ve alimlerdendir. Yusuf-u Züleyha adlı mesnevisi bulunur. Naima ise ilk resmi tarihçidir. Yani Vakanüvis'tir arkadaşlar. Bize Seyahatname adlı eseri, on ciltlik eseri bulunan kişiyi sorduğu için cevabımız B şıkkındaki Evliya Çelebi olacaktır. Mondros Ateşkes Antlaşması Ahmet İzzet Paşa hükümeti adına Bahriye Nazırı Rauf Orbay ile Amiral Kirk Horp arasında imzalanmıştır. Bunun imzalandığı zırhlı geminin adını soruyor arkadaşlar. Burada iki tane gemi çok çok önemli. Bir Ocean gemisi, iki de Agamemnon gemisi arkadaşlar. Ocean gemisinin şöyle bir önemi var. Çanakkale Zaferi'nde Seyit Onbaşı'nın vurduğu geminin adı A şıkkındaki Ocean gemisidir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı gemi ise arkadaşlar zırhlı ise Agamemnon gemisidir. Doğru cevap B şıkkı olacaktır. Cevap anahtarları da bu şekilde arkadaşlar. Üzerinde işaretlemememizin sebebi arkadaşlarımız hocam işaretlemeyin biz de kendi başımıza çözelim dediği için en sona cevap anahtarını koyuyoruz. Bu videoda sesim biraz kötü olabilir arkadaşlar. Çünkü biraz rahatsızım. O nedenle de kusurumuza bakmayın. Siz de kanalımıza abone değilseniz abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.